Her Ramazan ayında Siyonistlerin özellikle bayrama doğru Filistinlilere yaptığı baskıyı artırıp Gazze'ye saldırması sizin de dikkatinizi çekmiştir. Kendi kutsal gün ve bayramlarında emniyet tedbirleri alıp sorun çıkmamasını sağlayan Siyonistler neden Müslümanların kutsal saydığı bir ayda ve bayramlarında saldırıyor? Hiç düşündünüz mü? Ve bakın, bir inancın mabedine saldırıyor. İbadet edenlere gaz bombası atılıyor. Ölenler, yaralananlar oluyor. Aynı şeyin bir kiliseye, bir sinagoga yapıldığını düşünün. Dünya ayağa kalkar değil mi? Ama yer Filistin, fail siyonist ve konu Müslümanlar olunca insan haklarından dem vuran dünya kör ve sağır oluveriyor ve çok cılızca bir tepki veriyor. Peki Yahudiler neden Ramazan ayında saldırıyor? Bakın, çok ilginç bir noktaya dikkatinizi çekeceğim. Kur'an-ı Kerim'de Yahudilerin sahip olduğu karakteristik bir özelliğinden bahsedilir. Estaizu billah vedde kesirun min ehlil kitabi lev yaruddûnekum min ba'di imanikum küffâra haseden min indi enfusihim min ba'di ma tebeyyene lehumul hakk. Ehli kitaptan çoğu hakikat kendilerine apaçık belli olduktan sonra sırf içlerindeki haset duygusundan ötürü sizi imanınızdan çevirip vazgeçirip küfre döndürmek istediler. Haseden min indi enfusihim, içlerindeki hasetten dolayı. Meallerde kıskançlık olarak Türkçe'ye çevrilen haset, çirkin, yasaklanmış bir kıskançlıktır. Haset, kendisinde olmayan bir şeyin başkasında da olmamasını istemek, bunu içten temenni etmek ve hatta elinden geliyorsa bunu engellemektir. Yine başka bir ayet-i kerimede بِئْسَ مَا اشْتَرَوْا بِهِ أَنْفُسَهُمْ اَنْ يَكْفُرُوا بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ بَغْيًا اَنْ يُنَزِّلَ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ عَلَى مَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ فَبَاءُوا بِغَضَبٍ عَلَى غَضَبٍ وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ مُهِينٌ. Allah'ın kullarından dilediğine peygamberlik ihsan etmesini kıskandıkları için Allah'ın indirdiğini inkar ederek kendilerini satmaları ne kötü bir şeydir. Böylece gazap üstüne gazaba çarpıldılar. Kafirler için aşağılayıcı bir azap vardır. Ayette geçen bağyen ifadesi azgınlık, bozgunculuk ve kıskançlık anlamlarını içinde barındırıyor. Yahudiler bekledikleri son peygamberin Araplar arasından gelmesiyle kıskançlık ve hasetliklerinden dolayı iman etmediler ve kendilerini inkara, küfre sattılar. Yani nefislerinin hevasına karşılık inkarı satın aldılar. Neden iman etmiyorlar? Peygamber kendilerinden gelmediği için, kıskançlık ve hasetliklerinden. Bir örnek daha vereceğim. Nadiroğulları Yahudileriyle Müslümanlar arasında bir antlaşma vardı. Yahudiler bu antlaşmayı bozdu. Antlaşmayı bozunca Hazreti Peygamber onları kuşattı. Neticede teslim oldular ve yerlerinden sürüldüler, çıkarıldılar. Evlerini terk ederken Yahudiler ayet-i kerimede geçtiği üzere yuhribûne buyûtehum bi eydihim ve eydil müminine Evlerini hem kendi elleriyle hem de müminlerin elleriyle harap ediyor, yıkıyorlardı. Evlerini kullanılamaz hale getirdiler. Sebep ne? Biz çıkıyoruz, terk ediyoruz. Müslümanlar gelip faydalanmasın, istifade etmesin. Hasetlerinden, kıskançlıklarından dolayı. Yani kıskançlık, hasetlik Yahudilerin karakteristik özelliklerindendir. İşte kıymetli kardeşlerim, Yahudilerin Müslümanlarda olup kendilerinde olmayan kıskandığı şeyler vardır. Mesela bunlardan bir tanesi namazlardaki saf düzenidir. Müslümanların ibadetlerinde bile böyle omuz omuza olması onları kıskandırır. Yine bunlardan bir tanesi Ramazan ayıdır. Düşünebiliyor musunuz? Milyonlarca Müslüman sahur vakti aynı saatte ayakta, iftarda aynı saatte duada. Yani bu Allah'ın emrine itaat edildiği zaman nasıl birlik olunduğunu, olunacağını simgeliyor. Ve bu ümmete verilen 1000 aydan daha faziletli Kadir Gecesi. Onlar bu ve birçok nimetin farkındalar. İman etmiyorlar ama hasetliklerinden de çatlıyorlar. Müslümanların huzur içinde Ramazan ayına hazırlanması, manevi bir coşkuyla yaşaması onların hasedini arttırıyor. Ve işte bu yüzden Ramazan ayını ve bayramını Müslümanlara zehir etmek için, onların bakış açısıyla zehir etmek için Ramazan ayında ve özellikle bayrama doğru saldırıyorlar. Ve elbette onların acısını tüm dünya Müslümanları bizler de hissederek aynı duyguyu yaşıyoruz. Her yerde kan ve gözyaşı paylaşılıyor. Dolayısıyla Yahudilerin bugün ve daha sonraki yıllarda olacak saldırılarının altında son derece büyük haset ve kıskançlık duygusu yatmaktadır. Ula ne kıskanıyorsunuz? Gelin Hakk'a teslim olun, Müslüman olun, atalarınız gibi hakikatleri gizlemeyin. Aynı duyguları siz de yaşayın. Aynı fazilete sizler de nail olun. Ama yok. Ancak çok azı iman eder. Onlar vaat edilen, bekledikleri tüm vasıfları uyan son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi gördükleri, şahit oldukları halde hasetlerinden iman etmediler. Şimdi ise görünürde güç ellerinde, dünya ülkelerini parmaklarında oynatıyorlar. Hiç iman ederler mi? Evet Müslümanlar, Yahudiler işte bu haset ve kıskançlıklarından dolayı her Ramazan ayında saldırıyorlar. Biz biliyoruz ki onlar sözden, kınamadan, laftan anlamaz, güçten anlar. Allahu Teala o gücü bize nasip eylesin.